Bugün harika bir rotada sizlerle beraberiz. Bu yolculukta bize Renault Express eşlik edecek. Ben size hem Express'in özelliklerinden hem de gittiğimiz yerden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz son dönemde sosyal medya ile beraber Lavanta Köyü, yani Kuyucak Köyü oldukça popüler bir hale geldi ve buraya turist akını başladı. Son senelerde de gittikçe artıyor. Şimdi Lavanta Köyü neden ünlü? Çünkü lavanta çok özel bir bitki ve birçok ürün elde ediliyor. yüz kırktan fazla ürün elde ediyor. Yani fonksiyonel bir bitkiden bahsediyoruz burada. En bilindik yeri tabii ki parfümeride kullanılıyor, tıpta kullanılıyor, sabun yapılıyor, kolonyası yapılıyor. Şimdi bu yolculukta dediğim gibi Renault Express bize eşlik ediyor. Ee, biz sabah oldukça erken çıktık bu yolculuğa. Yaklaşık altı saat, altı buçuk saat civarında sürüyor İstanbul'dan Kuyucak'a varmak. Aracımızın özellikleri bir nokta beş litrelik turbo dizel bir motoru var ve bu motoru gerçekten performans olarak çok beğendim. iki yüz altmış Newton metrelik tork değeri var ve doksan beş beygir güç üretiyor. Bu gücünü de altı ileri manuel şanzımanla yere aktarıyor ve en önemli şey günümüzde biliyorsunuz yakıt tüketimi. Yakıt tüketimi gerçekten çok iyi. Fabrika verisi karma kullanımda beş nokta iki litre. Biz bu yolculuk boyunca dört nokta sekiz litrelere kadar bunu düşürdük. Ee, belki biraz da altına düşmek bile mümkün olabilir ama oldukça iyi bir değer bu. Aracımızda ne gibi özellikler var? Ticari araç kullanıcılarının tüm beklentilerini karşılayabilecek özelliklere sahip. Hem güvenlik, hem konfor, hem performans anlamında. Şimdi yukarıdan başlamak istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bir bölme mevcut. Bu bölmeye siz istediğiniz zaman, e, evraklarınızı, eşyalarınızı koyabilirsiniz. Çünkü ticaretle uğraşanlar bu tarz bölmelere çok ihtiyaç duyuyor. Bölme demişken elli litreye kadar saklama haznesine sahip. Değişik yerlerde, kapı ceplerinde, bu alt bölümde, üst bölümde derken elli litrelik bir saklama haznesine sahip Renault Express. Peki bunun dışında neler var? Torpidonun üzerinde de yine eşyalarınızı, evraklarınızı, faturalarınızı koyabileceğiniz yerler var. Bu da oldukça güzel. Buraya isterseniz yine telefonunuzu, kaleminizi de koyabilirsiniz. Ama göstergelerin üzerinde bir bölüm daha var. O da bence çok şık. Böyle kaldırayım hemen göstereyim. İçinde iki adet U S B girişi mevcut. Bir adet de çakmak soketi var. Ve burayı da, e, telefonunuzu koymak için özellikle kullanabilirsiniz. Telefonunuz aynı anda burada şarj olabilir.
Buradaki multimedya ekranından da size bahsetmek istiyorum. Hemen üzerinde bir U S B girişi var. Eğer bir U S B'niz varsa burayı kullanabilirsiniz veya telefonunuzu buradan da şarj edebilirsiniz. Uzun yolculuklarda ihtiyacınız olacaktır. Multimedya ekranımız renkli. Bluetooth bağlantısıyla telefonunuzu bağladığınız zaman telefonunuzdaki müzik programlarını burada kullanabiliyorsunuz. İşte o yüzden bu uzun yolculuk gerçekten çok keyifli geçti. İstediğim tüm şarkıları rahatlıkla çaldım. Ee, ve bu multimedya ekranının üzerinde aynı zamanda geri görüş kamerası da var. Park manevralarını oldukça kolaylaştırıyor. Hemen altına baktığımızda piyano tuşu görünümlü tuş takımımız var. Stop Start tuşu burada, Eco Mod tuşu burada, dörtlü ikazlar, kapı kilidi ve park sensörünün on off tuşu buraya yerleştirilmiş. Altında üç yuvarlak halka şeklinde klima tuşları mevcut. Buradan klimamızın ısısını, üfleme hızını ve yönlerini rahatlıkla ayarlayabiliyoruz. Biraz daha aşağı indiğimizde yine saklama gözleri karşımıza çıkıyor. Buraya da işte telefonunuzu koyabilirsiniz, cüzdanınızı, anahtarlarınızı koyabilirsiniz, bardağınızı, kahvenizi koyabilirsiniz. Uzun yolculuklarda hakikaten çok işe yarıyor. Ben kahvemi koydum sabah yola çıkarken, yolculuk boyunca böyle ara ara keyifli bir şekilde kahvemi içerek yolda geldim. Direksiyon üzerindeki düğmeler yardımıyla hız sabitleme sistemini veya hız sınırlandırma sistemini çalıştırabiliyorsunuz. Sese kumanda edebiliyorsunuz. Renault'un o geleneksel, e, ses komut tuşları yine burada arkada, direksiyonun arkasında sağ tarafa konumlandırılmış. Direksiyonun yükseklik ayarı var. Aşağı yukarı ayarlayabiliyorsunuz. Derinlik ayarı bulunmuyor. Göstergelere bakacak olursak analog göstergelerde tüm verileri çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ortada minik bir dijital ekran var. Buradan da yine, e, bilgileri görmek mümkün. Onun altında aracınızı daha ekonomik kullanmanız için size vites uyarı sistemi var. E, yani vitesi büyütmeniz veya küçültmeniz gerekiyorsa oradan uyararak da daha ekonomik kullanmanızı sağlıyor. Renault Express hafif ticari araç segmentinde gözükse de aslında hem ailenizle keyif alabileceğiniz hem de böyle hobilerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir araç. Örneğin kampa gitmek isterseniz veya bir kayak yapmak isterseniz, bisikletinizi arkaya koyarak bisiklet yapmak isterseniz oraya gidebilirsiniz. Birçok aktiviteyi bu araçla gerçekleştirmek mümkün. Tabii ki özellikle hafta içinde de ticaret hayatında, iş hayatında çalışırken de yine orada ihtiyacınız olan konularda size yardımcı olabilecek bir araç. Şimdi hafif ticari araçlarda, iş hayatında bu işi yapanların beklentileri nedir? En çok beklentiler sizlerden de gelen yorumlarda bu şekilde zaten. Tabii ki yükleme kapasitesi, yükleme alanı, yükleme eşiği, kapıların nasıl açılıp kapandığı, rahat açılıp kapanıyor mu? Onları da size göstereceğim. Kapıların eşikleri hakikaten çok rahat, e, yükleme anlamında. Bagaj eşiği çok rahat, çok alçak.
Dolayısıyla eşyalarınızı çok rahat yükleyebiliyorsunuz bu araca, çok rahat indirebiliyorsunuz. Bir de tabii ki bir özelliği daha var Express'in, kapıları. Onları da indiğimde anlatacağım. Sevgili seyirciler, Kuyucak'a geldik. Görmüş olduğunuz gibi lavanta tarlaları arkamızda. Bu yol üzerinde sağlı sollu lavanta tarlalarını görmeniz mümkün. Kuyucak biliyorsunuz zaten lavanta köyü olarak adlandırılıyor. Burada lavantadan üretilmiş birçok ürünü de bulabiliyorsunuz. yüz kırktan fazla ürün elde ediliyor lavantalardan, çeşidine göre tabii ki. yüz kırktan fazla dedim. Aynı aracımızda olduğu gibi birçok güvenlik özelliği var. Onda da birçok güvenlik özelliği sizin hayatınızı kurtarıyor. Şimdi Express'in ön yüzünden başlayalım. Şöyle arkaya doğru bir gidelim beraber. Ön yüze baktığımızda yeni Express genişletilmiş ızgarası, yükseltilmiş ızgarası ve genişletilmiş tamponlarıyla C şeklinde, C formundaki farlarıyla eskisine göre çok daha fazla dikkat çekici. Yeni tasarımı daha modern, daha çarpıcı ve daha kaslı bir görünüme sahip. Bu da ona aslında böyle hafif S U V kimliği kazandırıyor. Ticari araç kullanıcıları o klasik ticari araç formundan tabii ki sıkılmış durumdalar. Çünkü bunu hem günlük hayatta hem de aileleriyle kullandığı için bu araçları birçoğu. Dolayısıyla araçların da özel olmasını istiyorlar. İşte bu da özel olan araçlardan bir tanesi bence. Önden şöyle arkaya doğru devam edelim isterseniz. Buradan baktığınızda yerden yukarı doğru şu taban yüksekliği yüz altmış milimetre. yüz altmış milimetrede işte böyle arazilere geldiğinizde çok işinize yarıyor. Zorlu arazilerde aracın patinaj önleme sistemi, yokuş kalkış destek sistemi de size yardımcı oluyor. Şimdi ticari araç kullanıcıları nelere ihtiyaç duyuyor diye bahsetmiştik. Tabii ki yükleme alanı, yükleme eşiği çok önemli. İki tarafta kayar kapılar var. Bu şekilde çok rahat bir şekilde açıyorsunuz kapılarınızı. Gördüğünüz gibi çok geniş bir ağzı var kapının. Buradaki yükleme eşiği alçak. Dolayısıyla koltukları da eğer çıkartırsanız veya katlarsanız buraya eşyalarınızı rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Bu kapı ise segmentinde rekor seviyede bir açılma kapasitesine sahip. yedi yüz on altı milimetrelik şu alan yedi yüz on altı milimetre açılıyor ve bu uzunluktaki bir eşyayı buraya rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Evet, bu eşyayı koydunuz veya arkada çocuklarınız oturuyor. O zaman da hemen şöyle göstereyim.
Ön sürücü ve yolcu koltuklarının arkasında iki adet tepsi bulunuyor. İşte bu tepsilerde uzun yolculuklarda özellikle ailenizle giderken çocukların kullanması için oldukça faydalı. Tepsileri kullanılmadığı zaman katlayabiliyorsunuz. Altında e, minik cepler var. Bu ceplere de çocuklarınız eşyalarını koyabilir. Orta bölüme kimse oturmasın diye bir e, tepsi benzeri yükselti yapılmış. Üzerinde lastikler var. Bu lastiklerle bazı eşyaları sabitleyebilirsiniz. Sağ ve sola iki kişi oturabilir. Toplam dört kişi bu araca oturduğunda çok rahat eder, onu söyleyeyim. Şimdi e, buradaki hacimden bahsettik. Arkaya geçeceğiz. Bagajı size göstereceğim ama bagaj oldukça etkileyici. sekiz yüz litrelik bagaj hacmi. Buradaki koltukları katladığınızda, çıkardığınızda üç bin litreye kadar çıkabiliyor. Bu da gerçekten çok önemli bir rakam. Günlük hayatta kullanabileceğiniz ama aynı zamanda da iş hayatında da ihtiyacınız olduğunda eşyaları rahat yükleyebileceğiniz bir hacim bu. Şimdi arkaya bakalım. Arkaya geldiğimizde yine şık stop grubu bizi karşılıyor. Arka tarafta çift kapılı yana doğru açılan bir yükleme alanımız var. Gördüğünüz gibi sağ ve sola açtıktan sonra yükleyebiliriz. Yükleme eşiğimizin yüksekliği beş yüz otuz dokuz milimetre, genişliği ise bin yüz yetmiş iki milimetre. Bu da oldukça e, önemli bir detay. Buraya eşyalarınızı çok rahat yükleyebiliyorsunuz. Bakın alçakta kaldığı için yüklemek buraya çok kolay. Yine burada görmüş olduğunuz kafeste önemli bir detay. Eğer evcil hayvanınız varsa, örneğin köpeğiniz varsa köpeğinizi buraya koyduğunuzda öne doğru gelmesini engellemiş olacaksınız ve içerisi çok havadar bir hale gelecek onun için. Dolayısıyla çok güzel çözümler var, çok güzel e, özellikler var. Başta da söylediğim gibi bu araç günlük hayatta ve ticari hayatınızda her zaman yanınızda olacak. Hobilerinizi rahatlıkla gerçekleştirebileceğiniz hem şehir içinde hem şehir dışında bol özellikli bir araç. Bagaj hacminden, yükleme eşiğinden bahsettik ama lavanta ile ilgili bir özellik daha var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu lavantalar tam yirmi beş sene dayanıyor. yirmi beş sene verimli olarak sizlere ürün sunuyor. Dolayısıyla buradan yirmi beş sene yağını da elde ediyorsunuz, çiçeğini de elde ediyorsunuz. Her şeyi kullanabiliyorsunuz. Uzun ömürlü, dayanıklı, tıpkı Express'te olduğu gibi bu aracı da alıp uzun yıllar rahatlıkla kullanabilirsiniz.